Selam millet, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün incelemesi videosuyla karşınızdayım. Ama bugün bir ürün değil, tam iki ürün inceliyoruz. Hatta iki ürün kıyaslıyoruz sizlerle birlikte. Bir elimde A101'den aldığım Go Mobile kulaklık var. Diğer elimde de BİM'den aldığım M. Original markalı
I have got a one pencil.
bir kulaklık var. Kulaklıklar kablolu. Kablolu kulaklıklarla her ne kadar yıldızın barışık olmasa bile bugün bu iki kulaklığı kıyaslayacağız. Aslında videoyu çekmeden önce, yani ürünleri gidip aldığımda acaba hangisi daha kötü diye kıyaslayayım mı diye düşündüm. Sonradan belki bir gün sponsorluk alırız, bir şey olur falan, yani markalarla aramızı kötü tutmayalım diye bu alacağınız iki kulaklıktan hangisi işinizi görür onu test etmiş olacağız aslında. Kulaklıklara her zamanki gibi bir kutu açılışı yapmayacağım. Arkada dönen görüntülerle zaten iki kulaklığın da kutu açılışlarını izlemiş olacaksınız. Ben direkt iki kulaklığı da kutusundan çıkarıp görünüşleri ve performansları hakkında konuşacağım. Bu arada söylemeyi unuttum. Go Mobile kulaklığını 22 TL'ye, bu M. Original kulaklığını da 25 TL'ye aldım. A101'de BİM'dekinin aksine bu ucuz kulaklığı size denettirerek aldırıyorlar. Çünkü iade süreci zaten market çalışanlarının kanayan yarası diyebiliriz yani. İade olayı gerçekten de onları zorluyor. Her ne kadar basit bir işlem olarak görünse de günde bunu bir sürü yaptığınızı düşünsenize, gerçekten de içiniz bayılır. Ve zaten aldığımız ürün de 22 TL. Günümüzde alınabilecek en ucuz şeylerden biri diyebiliriz. Bunun için de tekrar bir iade süreci vesaire oluşturmanıza gerek yok bence. A101 marketi de böyle bir şey tercih etmiş. Gayet de haklılar. Ben de bu kulaklığı deneyerek aldım. Çalışıyor. M. Original Premium Product adlı kulaklıkta ise yani bozuk çıkar veya çıkmaz diye ben her ihtimale karşı fişini de aldım. Ama böyle ucuz ve belki de hayatımda bir kere kullanacağım bir kulaklığı gidip yani iade de etmem. Ha, bunun teki bozuk çıktı, İşte ben bunu iade edeyim, kullanmak istemiyorum diye gidip oradaki çalışanı da zorlamam herhalde. Ama Türk mantığı, ben her ihtimale karşı fişimi aldım. İlk önce A101'in kulaklığı hakkında konuşalım istiyorum. Kutumuzun arkasında Go Mobile yazıyor. Altta kulak içi kulaklık olduğu belirtilmiş ve GMEP02 modeli olduğu yazıyor. Hemen altında stereo bir kulaklık olduğu, dahili mikrofona sahip olduğu ve play stop fonksiyonlarının aktif olarak çalıştığı, yani var olduğu yazıyor. Tüm mobil cihaz ve bilgisayarlarla da uyumluymuş kendisi. Sürücü boyutu ya da bas olayı falan ne durumda hiçbir fikrim yok. Kulaklığımız metal görünümlü bir plastik aslında. Go Mobile bu arada Go Smart'la birlikte A101'in kendi markası. Piranha da kendi markaları olabilir diyeceğim ama Piranha markası A101'den de önce vardı.
Tam bir piyasa markası olduğu için tam olarak A101'in bünyesinde mi yoksa bir ortak çalışma ürünü mü hiçbir fikrim yok. Ama Go Mobile ve Go Smart markaları tamamen A101'e ait diye biliyorum. Kulaklığımızın epey bir renk seçeneği var. Ben bunu alırken bile mavisi ve gold rengi vardı. Ben bunun morunu, siyahını, envai çeşit rengini gördüm yani. Kutusu da gayet minimal tasarlanmış zaten. Şimdi huzurlarınızda kulaklığı kutusundan çıkartıp bir performans testi yapacağım. Kulaklıktan bu arada harici, yani ek olarak farklı kulak boyları için switch çıkmıyor. Zaten niye koysunlar değil mi? Zaten ucuza sattıkları bir kulaklık. Onu da koymalarına gerek yoktur diye düşünüyorum. Kulaklığı hızlıca deneyimleyeceğim şimdi. Kulaklığın görüntüsü kulaklığa dokunana kadar gerçekten de size metalmiş gibi hissettiriyor. Kablo kalitesi gayet dandik. Herhangi ufak bir kuvvet uygulamamla bile kulaklık direkt kopacak. Buna adım kadar eminim. Kulaklığı bir deneyeyim hemen. Kulağıma takarken şu siyah kısımlarında çıt çıt diye sesler çıktı ama umarım bozmamışımdır. Hızlıca bir şarkı dinleyeceğim hemen. Kulaklığa haksızlık etmemek adına dinlediğim şarkıyı yarısına kadar dinledim ki rahat rahat gömebileyim performansına. Kablo kalitesinden zaten bahsetmiştim. Gayet dandik ve dayanıksız bir kablo yapısı var. Kulaklığın performansı da şu şekilde. Aman efendim işte basları, tizleri eşit vereyim, işte kulağı tırmalamayayım falan filan diye hiçbir şekilde bir kaygısı yok. Gayet boş bir odada konser veriyormuş gibi bir his veriyor. Yani hiçbir şekilde anlaşılmıyor dinlediğim şarkı. Sadece kulağıma dıptıs dıptıs bir şey vuruyor. Zaten bildiğiniz bir şarkıyı da dinliyorsanız, daha önceden de o şarkıyı kendi standart kulaklığınızla dinlediyseniz farkı bariz bir şekilde anlayacaksınızdır. Zaten BİM kulaklığımızı da test ettikten sonra bu tür kulaklıkları niye alırsınız ve ne işinize yarar adlı kısa bir konuşmada yapacağım. Mikrofonunu bir test etmek istiyorum eğer telefonum buna müsaade ederse. Kulaklık modunu açamıyorum. Neden öyle? Ses deneme ses. Yok. Telefonun ses kaydedicisi bunu bir mikrofon olarak görmedi. Yok. Herhangi bir mikrofon olarak algılamadı. Ama telefon konuşması sırasında bunu mikrofon olarak kullanabileceğimizi düşünüyorum. Fakat ekstradan bir ses falan kaydetmeye çalıştığımda bir tepki vermedi. Ben de becerememiş olabilirim ama yani bu tarz kulaklıklar direkt tak çalıştır olduğu için Bluetooth kulaklıklar gibi herhangi bir özel ayar yapmamıza da gerek yoktur diye düşünüyorum. O yüzden ekstra olarak ses kaydetmek istediğimde beni yarı yolda bıraktığı için yani 1-0 geriye düştü. Son olarak kablo uzunluğu da Şöyle kadrajı boydan boya hizalayacak olursam yaklaşık 1 metre falan bir kablo uzunluğu var. Şimdi hızlıca çok da merak etmediğim BİM kulaklığına geçiyorum. Bunun kutusu Go Mobile kulaklığımıza göre biraz daha büyük. Aa bak, bunun kablosu daha kaliteli. Dediğim gibi bunun kablo kalitesi Go Mobile kulaklığa göre daha iyi. Az önceki kulaklıkta en son yaptığım şeyi bunda da yapacağım. Şöyle kadrajımda hizalıyorum. Hatta direkt yan yana da koyayım şu şekilde. Evet, gayet de aynılar. Hiçbir şekilde eksisi artısı yok birbirinden. Şimdi benim hali hazırda kullandığım bir JBL kulaklığım var. Şöyle karışık bir yumak halinde ama kablo kalitesi bu JBL kulaklığıma bir tık yakın gibi hissettirdi bana. Kulaklığın her yeri kırmızı olmasına rağmen şuradaki modüler mikrofon bölümünü ve tuş yerini siyah yapmışlar. Bunun da kutusundan herhangi bir farklı switch çıkmadı. Zaten ucuz bir kulaklık olduğu için böyle bir beklentim de yoktu. Hemen bu kulaklığı da hızlıca deneyimliyorum. Ha, bu arada bunun jack kısmı daha kısaymış. Çünkü kılıfla taktığım için bir tık zorlandı. Az önce dinlediğim şarkının aynısını dinleyeceğim. Bunu övmeyi çok isterdim ama kablo kalitesiyle beni zaten şaşırttı ve fazlasını da yapmayacak gibi. Ses kalitesi Go Mobile'e göre bir tık daha iyi. Nasıl iyi? Hani demiştim ya, boş bir odada hiç kimse yokmuş <laughs> ve konser dinliyormuşsunuz. Konsere gitmişsiniz gibi bir ses geliyor demiştim. Bunda da daha küçük bir odadaymışsınız ve aynı konsere gitmişsiniz gibi bir his var. Yani hiçbir şekilde kaliteli değil. Aynı şekilde basları tizleri dengeleyeyim falan gibi bir kaygısı yok kulaklığın. Zaten Go Mobile markasına göre de gayet anonim bir marka olduğu için sadece kablo kalitesi iyi. Bunun da harici olarak ses kaydedicimden bir mikrofon tepkimesine bakmak istiyorum.
Şu an sesimi M Original kablolu kulaklıktan duyuyorsunuz. Go Mobile'ın aksine bu ses kaydedicide harici bir şekilde ses kaydetmeme izin veriyor. Mikrofonu da zaten şurada bulunduğu için ağzıma yaklaştırdığımda da ses kalitesinde ve yüksekliğinde bir değişiklik fark edebiliyorsunuzdur. En azından ben ses kaydedicimden ses dalgası olarak fark edebiliyorum. Şöyle aşağı bölüme koyduğumda da eğer biriyle telefonda konuşursanız ya da herhangi bir yere sesli not kaydetmek isterseniz bu kulaklık sesinizi bu şekilde kaydedecektir.
Evet, bu kulaklık ses testi yapmamıza izin verdiği için ve kablo kalitesi de iyi olduğu için bana göre Go Mobile'dan bir tık daha iyi. Son olarak böyle ucuz kulaklıkları alarak kendinize ne gibi yararlar sağlayabilirsiniz ondan bahsedeyim. Otogardasınız veya havalimanındasınız. Kendi kulaklığınız yanınızda değil ve yaklaşık 2-3 saat seyahat etmeniz gerekiyor. Yani internetten bir şeyler izlemek için o anda böyle bir kulaklık tercih edebilirsiniz. Çünkü havalimanlarında veya başka yerlerde istediğiniz kalitede kulaklıklar bulamayacağınızı düşünüyorum. En azından ben İzmir otogarında böyle kaliteli bir kulaklık hiç daha önce görmedim. Yani JBL ya da başka bir Xiaomi kulaklık falan satıldığını görmedim. Dediğim gibi bu tür uygun fiyatlı kulaklıkları yaklaşık böyle 2-3 saatlik seyahatlerinizde ya da O günü onunla çıkartmak zorundaysanız, görüşme yapmanız gerekiyorsa hızlı şekilde bu sebeple kullanabilirsiniz. Ama normal şartlarda bu kulaklığı alıp yıllarca, aylarca kullanabileceğinizi düşünmüyorum ve hiçbir şekilde garantisini vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir yani. Bu kulaklıklar performansıyla benim için sınıfta kaldı. Siz bu kulaklıklar hakkında ne düşünüyorsunuz ve bahsettiğim olaya katılıyor musunuz? Yani bu kulaklıklarla bir gün geçirmeniz gerekiyorsa eğer 25-30 TL verip böyle kulaklıklar alır mısınız? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu videomda bu kadardı. Bir sonraki ürün inceleme veya farklı videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.